Fikret. Fikret. Yaz Spor Okulu kursu süresince sekiz hoca ve yaklaşık dört yüz öğrencimizin forma, şort, tozluk, futbol topu, voleybol topu ve benzeri ihtiyaçları belediyemiz tarafından karşılanmıştır. Bu konuda de desteklerini esirgemeyen, maddi ve manevi anlamda yanımızda olan belediye eş başkanlarımıza, yönetimine, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
üç yüz, sonra da üç yüz elliye ve dört yüze e, yaklaşan e, sayılarla bu sürdürüldü. Tabii bu yaz okulları sporuyla e, yeteneklerin ortaya çıkarılması, öğrencilerimizin e, yaz tatillerini güzel değerlendirmesi açısından çok önemli ve e, e, önümüzdeki süreçte de bu yeteneklerin ortaya çıkmasında e, büyük katkı, katkı sunacaktır. E, bu süreçte emeği geçen hocalarımıza, Ceylanpınar Belediye Spor Yönetimine ve bütün ekibe teşekkür ederiz. Ve bugün sonlandırdığımız bu şey için çok gurur duyuyoruz. Önümüzdeki yılda, yılda daha dalları da çeşitlendirerek, alanları çeşitlendirerek sürdüreceğiz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, Yaz Spor Okulumuzun bugün sonuna gelmiş olmaktayız. E, açıkçası bizi çok mutlu etti. Yani gençlerin, çocuklarımızın e, yüzündeki gülümseme bizim için her şey ifade ediyor. E, bugün çok şey yapabiliriz ilçeye, parklar yapabiliriz, yollar yapabiliriz ama e, böyle bir mutluluğu e, çok zor yakalarız. Bugün çocuklarımızın gülümsemesi bizim için her şeydir. E, ben de emeği geçen bütün hocalarımıza teşekkür ediyorum. E, umarım daha fazla e, el birliğiyle böyle güzel projeler hayata geçiririz. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Biz çok memnun olduk. Hocalarımızla beraber inşallah önümüzdeki sene daha kapsamlı, daha böyle yaygın bir şekilde olur. Allah sizden razı olsun.
Yusuf.
Teşekkür ederim.
Mehmet abi gelin.
Teşekkür ederiz başarılarınız için. Sağ olun.
Plak. Yaşar. Başka vermeyen arkadaş. Biraz sen de arası verebilir misin?
Arkadaşlarımız
Herkes çanta verin. Tamam, bir de toplu bir resim de al.
Hacı abi sen de bak, sen de. O yakalar.
El salla, el salla.